Zavallı çocuk gerçekten çok acınacak haldeydi. Boks derslerine gelirdi ama boks eldivenleri yoktu. Kendini antrenörün azarından ve sertliğinden bile koruyamazdı. Diğer çocuklar derse eldivenleriyle gelirken eldivensiz tek kişi hep o olurdu. Aslında evlerinin durumu çok kötüydü. Ders sonrası çeşitli yarı zamanlı işler yapardı. Bazen hurdalıkta işçi olarak çalışırdı. 12 saat boyunca tuğla taşıyarak zar zor 10 rupi kazanırdı. Bazen bir banyoyu temizler, bazen bir fabrikada ağır kutular taşırdı. Bazen de küçük eşyalar alır, kaldırımda satardı. Bunların yanı sıra 80 yaşındaki büyük babasına da bakmak zorundaydı. Tüm bu zorluk ve çabaya rağmen antrenör onu her zaman azarlayıp cezalandırırdı. Çünkü çocuğun gerçek çaresizliğinden habersizdi. Ama bir gün çocuk yolda oturmuş yoldan geçenlerin ayakkabılarını boyarken antrenör arabasıyla oradan geçti. Çocuğu görür görmez her şeyi anladı. Bu çocuk maddi durumu olmadığı için hem derslerine hem de spora devam edebilmek adına çalışıyordu. Ertesi gün ders başladığında çocuk her zamanki gibi eldivensiz bir şekilde sıraya girdi ve sessizce cezalandırılmayı bekledi. Ama bu sefer antrenör hiçbir şey söylemedi. Tam aksine çantasından yeni bir çift eldiven çıkardı. Çocuğun ellerine taktı ve gülümsedi. Çocuk bu hediyeyi aldığına inanamadı ve tüm sınıfın alkışları ve tezahüratları arasında o da artık diğer çocuklar gibi tamamen hazırdı. Gerçek bir boksör gibi.